Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün The Punisher cezalandırıcı ile beraber karşınızdayım. Ve başlayalım efendim, daha fazla uzatmadan. Let's go. Let's go, let's go.
Another link in the Gnucci drug operations. Drugs get packed into outgoing shipments and are sent to eager customers across the country. The Yakuza are gonna hit them tonight. I'm gonna hit them both.
Gnucci'nin uyuşturucu operasyonlarından bir tanesi burada. Linki burada. Uyuşturucu buradan çıkıyor ve buradan şeylerine gidiyor, müşterilerine gidiyor. Yakuza bu gece buraya baskın düzenleyecek. Ben ikisine beraber düzenleyeceğim. Ya buraya vuracaklar. Ben hepsine vuracağım. İkisine de beraber. Hem Gnucci'ye hem de Yakuza'ya. Ve daha da fazla uzatmadan let's go.
For the last time, where is it? The Punisher. Please do not be who I think you are. He's going to kill us all! The Punisher is here! Mr. Gay!
Gel lan buraya. Kafası patladı.
Stay here till the gunfire stops.
Biraz hızlı oynayalım ha. Sen ne yapıyorsun lan revolver'la? Nereye bakıyorsun?
I just wet myself.
Evet, altına işemem bir normal yani.
What are the Yakuza looking for?
Yakuza burada ne yapıyor? Burada ne bakıyor?
Why don't you ask him, dipshit? I got no idea. Talk to Lou, he'll know.
Taktım Mu mu? Mu kim lan? Gerizekalı. Bunun kim olduğunu söylemeden Mu ile konuşabiliyor diyor. Bir dakika, Mu şey değil miydi ya az önceki? Bu herif değil, tamam. Şimdi hadi devam edelim. Kafam karıştı şu an. Buraya gitmem gerekiyor galiba. Evet, burası.
You die now, Punisher! Somebody please help me! You're breathing. Come out!
Hayatımı kurtarabilirdim. Ben yapmadım. Büyük ihtimal. Tam olarak bilmiyorum.
Burada bir şey var mı?
Come out, little piggy. We won't hurt you.
Here's your friggin' pick. I'm gonna fuck you up before I get pissed.
Ulan seni kurtardım pezevenk. Hay senin belanı sikeyim hemen.
Tell your boys to back off.
Adamlarını söyle de geri çıksın.
Screw you, dickhead. I don't take orders from you.
Sensin yarrak kafalıya bak. Yarrak kafalı diyor bana.
Let me go, and we've got a truce.
Aha aynen sana güveneceğim. Bir yanlışın senin ölümüne neden olur.
Vinny, the Punisher's here. He's gonna help us clean out these bastards. You happy? I gotta help my boys out.
Nereye gideceğini çok merak ettim. Ben adamlarıma yardım edeceğim diyorsun. Hadi yardım edeyim lan size. Önüme geçmese miydin keşke.
You assholes messed with the wrong guys!
Neyse.
Show him what new...
Sıkıldım. Bu kadar yardım yeter.
You got a gun? Cover me!
Hay sizin. Neredesin lan sen? Gerizekalı Yakuza. Gerizekalı seni. Biz Yakuza'yız. Biz onurluyuz. 5 yıl orada bekle, aynen ben de onurluyum. Bu ne amına?
Is that the best you can do?
Bu nasıl bir yer ya? Bu arada mermim bitiyor, yeni fark ettim.
Soon, Punisher! Don't let him get away!
Ne haber? Whee!
You should have kept your head down! Oh! Oh! Ah!
I want information. Talk to me.
Yakuza.
My friends are coming.
Bana cevap ver.
Flee now!
Konuşma.
Our leaders tell me nothing. You will die at Jigsaw's hands, and soon.
Sus lan. Jigsaw'ın elinde ölecekmişim. Siktir git. Jigsaw kim sen kim ya?
Oh, man, I thought I was dead meat.
Find a new job. This plant's closing.
Yeni bir iş bul. Burası kapanacak. Burası ne? Ha burası da bir yalan yeri.
Any last words, Punisher?
Lan silah değiştirdim yanlışlıkla. Fuck.
Take it, what are you doing here? I didn't forget about you!
Are you all right, Takeshi?
You can't get me now!
Evet benim bütün yapabildiğim bu. Kafanda bir yarık açmak.
Are there enough of us?
The Punisher!
You will die at my hands.
Yaparım.
Why me?
Ne demek sen?
You are pathetic, Punisher. Weren't expecting that, were you?
Talk fast, or I'll get impatient.
You are pathetic, Punisher. Mr.
You cannot break me.
Game!
I will say nothing.
Hiçbir şey söylemeyeceğim mi?
This operation will belong to the Eternal Sun.
Evet, fark ettim onu. Eternal Sun yapıyor bunu. Geri zekalı.
Show yourself. I know you're there.
Sanki söylemeyeceğimi falan düşürdü.
Get him! Now!
Gel buraya gel. Geri zekalı. Ne haber? <laughs> Gel buraya. Şimdi birincisi bana info vereceksin. İkincisi bana yardım edeceksin.
I think you have something to tell me.
Çabuk söyle.
I do not know what you want.
Nerede Jigsaw?
I am told nothing. No more torture, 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 torture.
Daha fazla işkence yok. Öyle mi? Gel bakalım işkenceyi göstereyim ben sana.
No more torture.
No more torture. Daha fazla işkence yok. Bir şey hatırlattı büyük ihtimal.
Whoa, thanks. Shit, I'm freezing.
Stay here anyway.
Yani ben de böyle hostage olayında kalsaydım büyük ihtimal ben de altıma sıçardım yani. Ama o kadar gözsüz değilim.
Hey, up here! Those guys blocked the door down there! The processing room's through the tunnel behind me.
Teşekkür ederim yardımın için. İşçi. Teşekkür ederim, hadi bay bay. Vay, gerçekten yardım ettiler. İlginç. Uy. Dediğim gibi. İnsanlar normalde bu merdiveni böyle aşağı inmek için kullanır, yukarı çıkmak için kullanır, ben zıplarım. Bu da benim. Hihi.
You little prick! Suck!
Huh?
Ne haber? Hayatını kurtardım ama hayatını tekrardan sonlandıracağım.
Talk fast, or I'll get impatient.
You will never know what I know.
Amına koydum.
You are evil. I've got kids, kids, kids.
Çocuklarım var.
So did I.
Benim de vardı. Şerefsiz. Benim de vardı. Sizin yüzünüzden son buldu.
Oh shit! I want to die.
Amına koduklarım.
They're all...
Are you breathing?
Help, please! Somebody help me!
He found us! Take care of him. Come on, cover me. You won't make it!
Ne haber?
I want information. Talk to me.
Infoya ihtiyacım var.
I have nothing to tell you.
Konuş benimle.
This is cruel even for you. Jigsaw hates Kingpin.
Jigsaw'ın Kingpin'den nefret ettiğini ben de biliyorum. Ya bir taneniz de akıllı çıkın ya. Hepsi de aynı boku biliyor amına koyayım.
Get out here now! Do not hurt me! My gun jam!
Tamam. Ha, sen beni al ama canımı yakacaksın ha. Bu arada gel bakayım.
Talk fast, or I'll get impatient.
My friends are coming.
Hızlı konuşursan iyi olur, yoksa biraz sonra sabrım taşıyacak.
Flee now!
Çok ciddiyim. Ben bile sinirlendim şu an.
Our leaders tell me nothing. You will die at Jigsaw's hands, and soon.
Jigsaw'ın elinden mi öleceğim? Bak bakayım onun hakkında ne düşünüyorum. Bunu da aynısını ona yapacağım.
Do you think you can hide from Prepare to die?
Keşke ben de ateş edebilsem ha. Hiç stun'dan kalabiliyor muyuz ki? Evet. Vurma hasarından şey yapamıyorum ki.
I never miss.
Vuramıyorum tam olarak. Sen benim arkamda ne işin vardı da sen beni niye vuramıyorsun? Nerede buraya bir yere? Şurada. Hadi ama lan kafasına tutuyorum hadi.
You are so tough.
Ya seni öldürene kadar buradan sıkacaktım yani. Kaçarın yok. Gel buraya gel. Arkamdaki mal. Oo kaçıyor bu. Nereye kaçmayı planlıyor? Teşekkür ederim shotgun için. Aa. Sana ileri çıktı ne oldu mu? <laughs> Aynı anda zıpladık lan herifle. Kapıdan birisi çıkacak diye tahmin ediyorum. Oo, kıyma makinesi. Let's go.
You escape!
Bakın. Ben burada konuşuyorum değil mi? Pezevenkler. Bakalım nasıl çalışıyormuş, öğrenelim mi?
I want information. Talk to me.
Hadi öğrenelim.
You cannot break me. I will say nothing.
Ben hiçbir şey söylemeyeceğim ben. Altındaki routerlar öyle demiyor ama.
This operation will belong to the Eternal Sun.
Eternal Sun hakkında mı ne düşünüyorum bir de öyle bir şey de var değil mi? Hadi görüşürüz.
Never got his name. I'll just call him Chuck.
Yani. Chuck'ı arayacağız bu arada. İsmini biliyorum. Chuck diye sesleneceğim dedi.
Better check for more hostages before I move on.
Daha fazla hostage kurtarmam lazım burayı buradan çıkmadan önce. Nerede olabilir ki? Aa bak oraya hiç gitmedim ben. Orası açılıyor mu ki? Ve sonra şu sağ altımızda buramız da var. Ha, vermişler. Aa, merhaba.
I give up.
Sen niye give up yaptın peki?
Talk fast, or I'll get impatient.
Stop it, you lunatic! This will not make me talk.
Konuş lan. Konuş.
The Gnucci's are in decline. The eternal sun rises!
Eternal Sun çıkacak mı? Güçlüler düşecek mi? Benim görüşümde değil ama. Rüyanızda görürsünüz onu amına koyayım.
Why's this shit always happen to me?
Stay here.
Burada kal. Daha fazla ihtiyacı var mı acaba oyunun? Şu sol alta bakacağız bir de. Eğer devam edemezsek. Ha tamam yeter, yetermiş bu kadar. Hadi gidelim.
What are you waiting for? Shoot him!
Aa, beraber birbirlerine karşı savaşalım. Allah aşkına silahını versene. Bu ne kadar aptal bir shotgun stili ya. 30 mermi. 30 tane düşman.
You ain't so tough, Punisher!
Benim için yeter.
Reload! Ah!
Ne haber? Oha. Geri atacağım diye düşündüm. Duvara attım onu.
Surrender and I will be merciful!
O kadar hızlı gitme amına. Ben de insanım. Ben de eğim alıyorum. Ne haber? Gel buraya.
Where can I find more weapons?
Daha fazla silah nerede bulurum?
You waste your time.
Birisi bana sıkıyor bu arada.
I have nothing for you.
Sıkamıyor 2 saattir.
Loading dock, open trailer, secret door.
Loading dock. Loading dock.
Give me cover, someone! Any last words, Punisher?
He's right there! You don't scare me!
Seni korkutmuyor muyum? Bu korkmana yardımcı olur mu umarım.
Talk fast, or I'll get impatient.
You cannot break me! I will say nothing. This operation will belong to the Eternal Sun.
Olduğunu biliyorum. Bana artık başka bir info verin.
Ha, pardon, burası değil miydi? Burası değil. Aşağı inmemiz gerekiyor galiba. Yok, aşağı inmemize gerek yok. Ha. Ops. Buranın gidişatı var sandım. Ha, gidemiyorum.
You fucking prick!
Punisher burada. Sen onu hallet kanka. Ben şuradaki aptalı halledeyim. Ne haber? Hop. Hop.
Die now, Punisher!
O herif öldü mü lan?
Bulletproof!
Hayır. Şişman adam. Seni unutmayacağım. Öldü lan.
Don't let him get away! Get up, you coward! You in?
Ya sus lan. Bir coward diye bir de. Aa bak burada ne makinesi var. Hadi bunun ne işe yaradığını öğrenelim. Ne dersin?
Why is the Eternal Sun here?
Eternal Sun neden burada?
I will die before I tell. I only follow orders.
Eternal Sun neden burada?
Taking over drug processing operation, all I know.
Yani mantıken. Greenwich'leri öldürmek, buranın kontrolünü ele almak. Klasik bir Yakuza hareketi. Bir yerinin kontrolünü ele geçirmek.
Have to find the Gnucci drug lab.
Get him, Punisher!
Ama bunu bunlarsız yapamıyorlar değil mi? Böyle geri zekalı tiplerle.
How did you get him?
Bir tane daha vardı lan. Ha burada. Haber. Hatta seni hiç interrogation yapmayacağım ya, öl. Bütün oyun interrogation'da geçti zaten.
What if he finds the lab?
<laughs> He ain't gonna live long enough to find it.
I'll kill you!
Find the Gnucci Drug Lab.
Come on out! You can't aim worth it!
Güneş'in aim lab'ını bulacağız ha. Drug lab'ını. Hadi bakalım.
Show your face, and I'll end all your troubles.
Of! O öldürüşü çok seviyorum. Kapı niye açıldı? Buna kapat onu. Ben soldan geliyorum, sen sağdan geliyorsun.
Show your face, and I'll end all your troubles.
Tuvalette adam var mıdır diye bakıyorum ama yok yani. Interrogation yapayım da canımı biraz arttırayım diye.
I hear you breathing. Asshole! What are you doing here?
Benim burada ne işim var? Hepinizi öldürmek için.
I want information. Talk to me.
Şimdi söyle.
Let me preacher go.
Neredeler? Drug Lab nerede?
That all you got, tough guy? Talk to Lou. He knows what's going on.
Ben neyi söylüyorum, sen neyi söylüyorsun ya? Allah'ım. İnsanlara akıl sabır fikir ver ya gerçekten. Daha doğrusu bana ver.
This might be it.
Shit,
Aha burası. Şimdi siz burada niye uyuşturucu yapıyorsunuz? Amına koduklarım. Seni ağzına sıçtım. Burada drug neden var? Burada neden uyuşturucu var?
Talk fast, or I'll get impatient.
Çabuk.
You're dead, Punisher.
Söyle bana.
Dead?
Çabuk.
I'm gonna kill you!
Beni mi öldüreceksin? Bu halinde mi?
I'm a vegetarian. This place makes me sick.
<laughs> Ben vejetaryenim. Burası beni kusturuyor. <laughs> Hasta yapıyor. Dur. Yardım edeyim. Al. Hastasın şu an.
Time to shut down, boys.
Kapatmanın vakti geldi çocuklar. Evet. Güzel bölümdü. Pek sevmiyorum bu bölümü ama yapacak bir şey yok. Ve bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.